Karanlık ormanın derinliklerinde, yıllardır unutulmuş bir köyde, eski bir taş binanın içinde korkunç bir efsane yaşarmış. Bu binaya Uğursuz Ev derlerdi. Efsaneye göre Uğursuz Ev'de bir zamanlar köylülerin yaptığı korkunç bir anlaşma sonucu ortaya çıkan bir varlık yaşarmış. Bu varlık, adını bile duyanların ruhunu ele geçirir ve onları sonsuza kadar köyde hapsederdi. Köylüler, bir gün beliren bu varlığın Leythan olduğunu söylediler. Leythan, geceleri dolaşır ve karanlık gölgesiyle köyü sarar, evlere girer ve adını duyanları birer birer kaybederdi. O anlatılanlara göre Leytan'ın gölgesi içinde kaybolanların çaresi yoktu. Bir daha asla geri dönemezlerdi. Efsaneye göre uğursuz evden gelen garip sesler ve gizemli ışıklar, cesaretini toplayanları köyün derinliklerine çekerdi. Ancak kimsenin cesaret edip bu evin eşiğine geçmediği, köy halkı arasında dilden dile dolaşan bir efsane haline gelmişti. Uğursuz evin sırları, köyün karanlık geçmişinde hala derin bir gizem olarak saklanıyordu.